Kanalıma hoş geldiniz. Beni Minecraft videolarından tanıyorsunuzdur. Bu videomda da ne yapıyorum arkadaşlar? Ne mi yapıyorum? Bir önceki video için yani 4 tane şey toplayacağız. Ama bunlar güzel de geliyor. Bizim zor görevlerimiz kaldı bir tek. Maç yapınca 250 şey veriyor. Bak savaş kadar. Primo ile 2 savaş kadar. Arkadaşlar çok iyi. 500 falan veriyor. Bayağı iyi. Mükemmel ya. İşte böyle dilimi koptum benim. Tamam ama. Maçımızı kazanmaya başlayalım. Kazanıyoruz. O kadar iyi oynuyoruz ki bazen. Şu nokta bize yolu gösteriyor. Sanırım bu nokta yok. Şimdi buraya nokta devam ediyor. Nokta devam ediyor. Ses. Nokta herhalde bana düşmanları götür. Pardon arkadaşlar, o bizim noktamızmış. Yani o kendi. Ben nereye gidiyorsam şu an çeviriyorum. Telefonu dönüyor nokta. Ha, takmayı derdi ben salıyorum. Pura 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 pura, ben şu an daldım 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 daldım. Gönder gelsin gönder. Abi beni öldürme, beni öldür. Öldürme beni, öldürme. Bu can verdi o arkadaş. O arkadaş bana can vermedi. Ben direkt dal abi, direkt. Abi paramparça edeceğim. Abi bir vur. İşte öldüm ama. Kral bendim diyor. Bu aralar kral bir. Oo, süper sıçlama. Ben işte böyle ben maçları böyle kazanıyorum arkadaşlar. Benim yoksa bir görev yaptığım yok ki. Herkesi oraya gönderiyorum. Allah. Ama ölenler tekrar yanıma geliyor. O sıkıntı. Ulti attı, ulti. Bizim ekibin hepsi orada. Öldürmüş herkesi. Uf, yıldız oyuncu kim arkadaşlar? Tabii ki. Bu maçı da kazanırsam yani öyle bir şey olur ki yakıp yıkıyoruz öyle. Ve arkadaşlar neyse. Sevgili arkadaşlar, şu an aklım sadece sıkıyorum. Şu an var mı? Ben arkadaşlar öyle yaparak kazandım. Benim başka taktik yok. Ne kadar bir taktikte kazandım. Gördünüz mü? Abi bak. İşte ben böyle kazanırım. Ben böyle yenerim. İşte ben böyle yumruk sallaya yenerim arkadaşlar. Ben yumruk sallaya o ayıya sallıyordum. O bizim ayıymış. Ya işte ben böyle yumruk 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 yapar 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 sallarım. Ben böyle.
Tamam, burada kötü düşmanımız var. Sen de bunu bizim kardeşlerden sanıyorsun. Aa, pardon, o bize dalıyormuş. Ben seni ağzını dağıtırım ha. Gel lan gel gel gel. Bir vuruştururum abi. Bekle bekle bekle. Abini bekleseydin. Önce abini bekle, ondan sonra pro kardeşlerini bekle. Yani arkadaşlar sinirlendiğimde böyle bir garip oluyorum. Böyle bir iç oyun pro gamerlık bir geliyor böyle herkes ama. Bir tek bana değil, herkes bir gamerlık geliyor böyle. Bizim takım bir kazanacak oluyor böyle. Böyle ben bir çıldırınca öyle bir şeyler oluyor bazen. Yıldız oyuncu kim? Oyun bulamadı. İkimizde de 6 vardı. Onda çok az. Onda 0 tane vardı. Oyun kimi yıldız oyuncu yapsam, kimi yıldız oyuncu yapsam en sonunda onu yaptım. Arkadaşlar 10 hafta de varmış arkadaşlar. 1000 tane patlattık. Arkadaşlar patladı. Gerçekten patladı be. Arkadaşlar ben istiyorum ama. Şu an arkadaşlar kutu açılım videosu bekliyorum ya. 4 gözle 4 40 gözle bakın. Göster. Etkinlik bilgileri. Doğru boğaz. Burada üçüncü, orada kırmızı üç. Neyse arkadaşlar. Primo görevlerimiz bitti mi? Burada var. Buradaki görevlerimize bak. Çok görevimiz yoktu burada. Oo kötü. O zaman Barley bir görevim. Oha, Barley'le 40 üst üste böyle çıkınca diyor ki sana 40 tane görevim var Barley'le, ne diyorsun? Başka 200 falan var mı? Var da yok. Maç yapsam 250 tane. Ha. Yok. Heh, artık yani şunu yok. Toplamda 15 7 3 gitmişim bile. Sen niye veriyorsun? Hesaplaşma da yok. Başka neyi görev? Arkadaşlar ya zor görevler kalmış. Bu görevleri yapamam. Barley. Barley ile yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yine gel ikinci yapıyorum. Yani Robot işgali. Bunu kazanırsak sana 500 tane veriyor bize. Açıcı Birinci dalga. Dalga dalga. Normalmiş zorluk. Boss'a bakın. Ha, boss'un küçük robotları. Arkadaşlar onlar kolay ya. Bir vuruşta kesiyor. Boss nerede? Hadi. Oo, oğlum sıkanlar hiç sevmiyorum ya. Sıkıyorlar ya. Pardon abi. Niye pardon diyorum ki ya? Arkadaşlar çok kolaymış. 40. dalga. Kuşatma robotu geliyor. Aa, bunlar burada küçük robotlarla. Pardon abiler, abiler, abi. Robot geliyor arkadaşlar, görecek. Size robotu göstermek istiyorum ben mesela. Arkadan. Arkadan niye giriyorsun robot? Arkadan gel. Haylaz'a bakın arkadaşlar. Oha, Haylaz. Haylaz yakıyor oğlum. Ay manyak Haylaz. Altıncı dalga, altıncı dalga. Hiç gerek yok. Ne yapıyorsun? Abi bak benim sinirimi götürme. Biz kazanırız ya. Böyle oyun çok kolaymış. Arkadaşlar aşırı zormuş. Ya bizim şeyi öldürüyorlar. Oğlum hepiniz teker teker böyle ölüyorlar. Hepsi ölüyor. Hepsi ölüyor arkadaşlar. Barley'nin ne kadar tekrar oldu. Ben de pes ettim. Biz dalgalara göre gidelim. Tamam. Dalga en başta. Arkadaşlar ben bir şöyle sıkalım. Rastgele bir yerler. Ha. Ben bize örnek vermiş. Tek şöyle dal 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 dal. İkinci dalga birazcık daha güçleniyorlar. Büyük boss. Daha çok geliyorlar pardon. Artık altın altın. Gelsenize. Bu arada robot buradan gel. Ha, buradan gelin. Şuna bekleyin ben sizi bir güzel. Böyle. Dördüncü dalga, beşinci dalga geliyor, beşinci dalga, beşinci dalgadayız. Beşinci.
O geliyor. O tamam. Kuşatma robotunun geleceği burası arkadaşlar. Kuşatma robotu. Ben buradan selamlayacağım. Onu selamlayacağım arkadaşlar. Nerede arkadaş kuşatma? Aa, kuşatma robotu. Oraya gitmiş. Saldırıya geçmiş kuşatma. Haberim yok. Orada. Heh, işte orada orada. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Bomboş durmuş. Bizim takımı. Sen kime karışıyorsun oğlum? Sen kime karışıyorsun ha? Barley ile bir şey yapabilecek misin? Barley'e bir şey yapamazsın. Oğlum çok vuruyorlar manyaklar. Manyaklar sıksın. Çok sinirime gitti arkadaşlar. Birazcık kaçacağım 2 dakika. Bakacağım. Yoksa olmuyor. Cidden olmuyor ha. Dalga dalga ya, çok sık. Oraya göstereceğim. Ben direkt tarayayım şöyle o zaman. Oh, arkadaşlar en baştan o kadar can. Ben bir yere mi? Oradan geliyor arkadaşlar. Ondan sonra. Aa, sıksana, mermim yok mermim abi. Sen sık bari, benim mermim yok. Nesin ya? Geliyor. Pardon. Pardon. Aa, arkadaşlar. Kuşatma robotu geliyor. Nereden geliyor onu bilmiyorum. O yüzden ben direkt burada. Heh, oradan gel. Sağdan geldi. Direkt uzaktan ben sıkıyorum arkadaşlar. Tara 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 benden daha yavaş. Arkadaşlar onu oradan uzak tutmalıydık işte. Onu oradan uzak tutun diye kuşatma robotu. Sen ben geldim. Abiler ablalar. Tamam, onu uzaklaştırmış benim pro oyuncum, benim pro oyuncum onu uzaklaştırmış. Benim pro oyuncum, benim pro oyuncum benim. Arkadaşlar arkadaşlar ölüyor. Kuşatma robotu bizim ölüyor. Kuşatma robotu bizim kuşatma robotu geberdi. Tamam arkadaşlar. Bu maçı kazandık. Aldık arkadaşlar. Aldık işte bu. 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 Arkadaşlar ölmemesi lazım onun.
Arkadaşlar öldürüyorlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, kort kort kort. Sak. Uzaktan geliyorlar. Arkadaşlar uzaktan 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 vuruyorlar. Kuşatma robotun bir canı var. 100 tane mi? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videomuzu az like abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.